Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yine ata toprağındayız. Amcam Baba Banuş sağ olsun buranın bekçiliğini yapıyor, tavuklara bakıyor. Allah yokluğunu vermesin.
Allah rast getirsin, yeğenimin malları güzel olsun, helal olsun, güzide olsun.
Allah razı olsun emmim.
Güzide olsun, güzide, rızkları bol olsun. Ümmeti Müslümanların.
Eyvah. Aynen emmi. Emmi şöyle içini de tutalım. Ver bana, sen eğilme ben.
Dur dur dur, eğilirim ben baba.
Emmim yetmiş beş yaşında, maşallah var.
Yo daha sevel Allah.
Yolun yarısı diyor.
Yolun yarısı baba. Durmak yok, yola devam.
<laughs> Eyvallah emmim. Otomatik folluğumuzu biz biliyorsunuz kendimiz yaptık. Bunu birazdan tavukların oraya koyacağız.
Hadi Cumali, hayırlı uğurlu olsun Cumali.
Sağ olasın emmim. Çocuklar da yumurtaları topluyor. Çocuklar nasıl gidiyor?
Nasıl Cumali amca?
Saydınız mı?
Yok saymadık. Şimdi götüreceğiz orada. Şeflere koyunca sayıyorlar.
Tamam. Elinize sağlık. Şöyle biraz karanlık olabilir. Bakın folluklarımıza tavuklarımız yatıyor. Kendi yaptığımız folluklar bunlar biliyorsunuz. Az önce çocuklar topladı, yoksa şuraya geliyor. Birazdan şu pislikleri de alacağız. Şurada malamız var. Daha yumurtlayacaklardır. Çünkü hala sancılar devam ediyor. Yumurtlama sancısı. Nerede kalmıştık? Folluklarda. Dediğim gibi biz folluklarımızı kendimiz yaptık. Para vermedik. Hemen sizlere diğer gruplarımızı gösterelim. Yaklaşık yüz yetmişe yaklaştık. Görüyorsunuz tavuklar şu anda şeyin altı, tankerin altı serin olduğu için hemen onun altına geçiyorlar. Buralar Adana'ya göre, yani Adana iklimine göre biraz daha serin. Gölgelikler, ağaçlar, rahmetlik dedem sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Buraları şenlendirdi. Yine burada bir grubumuz var. Bunlar Ataks grubumuz. Şöyle çıkacaklar bir saniye.
Onlar çıkar, ben yumurta var mı diye bakayım mı? Dur tavuk.
Birazdan bunları da bırakacağız.
Bunları çıkartıp yumurtalarını alalım mı?
Bunların yumurtasını birazdan alacağız. Bunların yumurtası biraz daha büyük ya.
Şimdi dostlar, e, Lohman Sandy'ler biliyorsunuz yeni açıldılar. Yumurta boyutları small'dan medium'a geçti. Yakın zamanda large'a geçecek. E, medium olduğu için biz biraz büyük tavuklar aldık. Yani yumurtası büyük tavuklar aldık. Hem yaşlı tavuklar aldık. Bunlar yumurtası büyük olduğu için müşterilerimiz zorsunmasın diye, üzülmesinler diye e, aralarına büyük yumurtalardan koyuyoruz. Şöyle kapıyı açalım. Şimdi burada dostlar şunlar gurk olmuştu. Bunlar bizim şeylerimiz, e, Lohman Sandy'lerin gurk olanları da buraya koyuyoruz.
Cumali amca ne kadar çok.
Şunlar tinted. Bunlar da yine anaç tavuklarımız. Gurk olanları buraya koyuyoruz. Burada Australorp, Plymouth, Sussex'lerimiz var. Görüyorsunuz. Umarım görünüyordur. Net görünüyordur daha doğrusu. Bunlar daha dört aylık
Ona baksana.
Sussex'ler. Bunlar da yaklaşık iki ay sonra yumurtlayacak. Toplamda yüz yetmiş adete ulaştık. Hedefimiz ilk etapta beş yüz. Yani ikinci etapta beş yüz. Daha sonra bine çıkacağız. bine çıkarsak eğer dostlar, eğer yum-, tabii nasıl çıkacağız? Yumurtalarımızdan gayet memnunlar. E, müşterilerimiz çoğalırsa, ki çoğalacağını düşünüyorum çünkü çok güzel dönüşler alıyoruz. E, çok lezzetli olduklarını söylüyorlar. Köy tavuğu yumurtası olduğunu söylüyorlar. Niye köy tavuğu yumurtası? Bakın dostlar, tavuklar şu anda bizim biberleri yiyor. Görüyor musunuz? Yani doğal besleniyorlar. Yeşilliklerden, böceklerden faydalanıyorlar.
Dur Poyraz.
Hatta ve hatta
Poyraz açma Cumali amca biraz daha.
yumurtaların çoğunu bulamıyoruz dostlar. Tavuklar öyle yerlere yumurtluyorlar ki geçen otuz dört tane yumurta çocuklar bulmuş. Biz o tavuk, o yumurtaları şeye vermedik. Müşterilerimize vermedik. Niye vermedik? O yumurtaların kaç günlük olduğunu bilmiyoruz. O yüzden yumurtaları kendimiz haşladık. Civcivlere, tavuklara tekrardan yedirdik. O yüzden
Hiç yok.
doğal ortamda yumurtluyorlar. Gelip buralardan e, yumurta, folluklardan, doğadan, çalılardan yumurta toplayabilirsiniz. En azından aldığınız yumurtanın nereden geldiğini, nasıl yetiştiğini, nasıl işlemlerden geçtiğini, doğal işlemlerden geçtiğini görebilirsiniz. Yine
Cumali amca onlar hiç yumurta yapmamış, bir tane Ne kırmışlar.
Bence Eylül onu e, amcan almış olabilir mi?
Bilmiyorum, kapısı kapalıydı.
Bu arada e, Eylül benim kuzenimin kızı. Sağ olsun her gün gelip yumurtaları çocuklar topluyor dostlar. Yine buralara patlıcan ekildi. Biber ekildi.
Cumali amca bir tane var, onu da kırmışlar. Bir tane çıkınca da gelmiş.
Yine şuralara biber ekildi. Zamanla bu, bu biberler büyüyecek. Hatta şu anda izlediğiniz video geçen seneye ait bir video. Geçen sene bizzat ben kendim çekmiştim. Her sene ekiyoruz. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önerilerde bulunmayı, fikirlerde bulunmayı unutmayın. Çok güzel önerilerde bulunuyorsunuz, fikirlerde bulunuyorsunuz. Bu beni mutlu ediyor. Beni motive ediyor. Evet, ataksı da açmışlar ataksların yerine. Bu atakslar Lohmanların, Nick Brown'ların yumurtası biraz daha büyük dostlar.
Hiç yok. Birisi kırmış.
O yüzden müşterilere bunların yumurtalarından pay ediyoruz. Böylelikle müşteriler de zorsunmuyor. Yani yumurtan küçük demiyorlar. Diyenler de var, hakkını helal etsinler. En yakın zamanda düzelecek. Yaklaşık bir ay sonra yumurtaların hepsi oturacaktır. Bilginiz olsun. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Cumali amca ben daha yeni şu beyaz tavuklardan bir tane buldum yumurta.
Neredeydi?
Çok büyük.
Neredeydi?
Ee, şeydeydim. O taşların oraya da yapmışlardı. O makinenin oraya falan her yere yapmışlardı yine. Ama bayağı vardı.
Taşlardan mı var? Dışarıdan mıydı yani?
Yok dışarıda değil de hani içeride şöyle taşlar vardı ya.
Evet.
Onun içine yapmışlardı yanına.
Hmm. Aldın mı?
Evet, onları da aldık.
Tamam, eline sağlık kızım. Hoşça kalın dostlar.